Şimdiye kadar gazeteciliğin içinden geçtiği zorlu durumu konuştuk. Çözüm için, finansal çözüm için, sürdürülebilir bir gazetecilik için ne gibi kaynaklardan faydalanabiliriz? Bundan bahsettik. Abonelik ve mikro ödeme kısmında detaya indik. Bunu konuşurken de hedef kitlelerden, stratejiden, hedeften, taktikten, araçlardan bahsettik. Şimdi temel dört gelir modelimiz var demiştik. İlki reklamdı. Bu hani gene dursun ama her şeyimizi buna bağlayamayız dedik. İkincisi abonelik ve mikro ödemelerdi. Şimdi üçüncüsüne geliyoruz. Nedir? Bağış. Değil mi? Bağış ve kitle fonlaması. Yani aynen abonelikte olduğu gibi abonelik alt başlıkta mikro ödemeler var. Burada da bağış var. Bir alt kategorisi de kitle fonlaması. Şimdi bağış dediğimizde ne gelmesi lazım akla? İlk örnek The Guardian. Şimdi ekranda da zaten görüyorsunuz sunumda. Bu Guardian'ın bütün haberlerinin altında bizi destekleyin yazar. Orada tıkladığınız zaman karşınıza çıkan abonelik sayfası görüyorsunuz. Ne kadar im- imkanınız yönünde bizim gazeteciliğimizi destekleyin diyor. Buradaki metin çok önemli. Hani dilenen, yalvaran, aciz vesaire bir şey yok. Tam tersine güçlü. Hani doğrunun, hakikatin sizlere ulaşabilmesi için bizim yaptığımız gibi bir gazeteciliğe ihtiyaç var. Sadece Britanya toplumunun değil, bütün dünyanın buna ihtiyacı var. Ve siz de bunu desteklemek istiyorsanız işte yani bin pound da olur, bir pound da olur. Doldurmanız gereken bilgiler oldukça kısıtlı. Bunları doldurup hemen bizi desteklemeye başlayabilirsiniz diyor. Bu sayfa sayesinde The Guardian, New York Times'ın dijital abonelikte geldiği nokta neyse, hani başarı neyse The Guardian'da bağışta bu noktaya geldi. Şimdi bu örnekler çok önemli. Hem New York Times hem Guardian. Bir kere bunlar zaten bildiğimiz anlamda Anglo-Sakson gazeteciliğinin e, mihenk taşları, öncüleri, amiral gemileri ve keza e, bu gazeteciliğin içine düşmüş olduğu gelir krizini de hani dijitalin bu disruption'ı, yıkımı dediğimiz şeyi aşabilen de ilk mecralar oldular ama yani onlardan çok şey öğrenmemiz gerekiyor. Ama bir yandan da şu var, şunu unutmamamız gerekiyor. Bu mecralar İngilizce yayın yapıyorlar ve küresel bir coverage'ları, yayın çerçeveleri var. Yani Türkçe yayın yaptığınızda bir kere ulaşabileceğiniz insan sayısı çok daha az.
Bütün dünyaya değil, sadece hani Türkçe konuşan insanlara ulaşıyorsunuz. İkincisi de hani kur, döviz vesaire şunlar sebebiyle bazı dezavantajlarımız da var. Bu bazen avantaja da dönüşebilir. Yurt dışından eğer okurlarınız varsa, sizi destekleyecek insanlar varsa, Avrupa'da yaşayan birisi için belki on euro çok önemli bir rakam değil ama size on euro düzenli bağış yaptığında Türkiye'de birisinin yüz T L bağış yapması gibi oluyor. Bu sebepten avantaja da çevrilebilir. Bunlardan ayrıca konuşmak gerekir. Kitle fonlamasının ne olduğunu hemen söyleyelim. Kitle fonlaması nasıl ki mikro ödemeler aboneliğin içinde, yani siz bütün mecraya abone oluyorsunuz ama mikro ödeme tek bir içerik içinse, bu da benzer şekilde bağışta ne diyorsunuz? Bizim yayın hayatımızın devam etmesi için, bu gazeteciliğin devam etmesi için bizi destekleyin. Tek seferlik olur, aylık olarak düzenlenir vesaire. Crowdfunding yani kitle fonlaması ise daha küçük ölçekli ve parayı baştan alıyorsunuz. Ne demek bu? Mesela bunu Türkiye'de teyit nokta org çok güzel yaptı. Salgın var başlıklı bir dosya hazırladılar hatırlarsanız. Pandemi sırasında pandemiyle ilgili yayılan asılsız haberleri e, teyit ettikleri, doğruladıkları, bununla ilgili doğruları kamuyla paylaştıkları bir kampanya başlatacaklarını söylediler. Sosyal medyadan kendi takipçilerine bunu duyurdular ve dediler ki bunun için ayrı bir editör istihdam edeceğiz. Onun için şu kadar e, meblağ ihtiyacımız var. Açtılar bunun desteğini. İşte Türkçe güzel bir arayüzde. İşte şu kadar insan bize destek veriyor. Şu kadar zaman var, bu kadar. En sonunda meblağ toplandı ve bu e, dosya bizlerle buluştu. Yani buradaki mantık nedir? Baştan siz bir değer sunumu veya bir proposition yapıyorsunuz ve bir vaatte bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki şu kadar zaman içerisinde şöyle bir içerik, böyle bir dosya ya da böyle yeni bir ürün, hizmet sunacağız. Bunun için size baştan desteğinizi istiyoruz. Şimdi siz bizi desteklerseniz içeriği önce size sunacağız. Daha sonra kamuyla paylaşacağız veya bazı durumlar paylaşılmayabilir. Bunun iyi bir örneği Correspondent Hollanda. Ee, dediler ki biz bir New York bürosu açacağız. Onun için kampanya yapmak istiyoruz. Bu aslında aynı zamanda kötüye de örnek. Vaadi çok yüksek tuttukları için insanlar büyük bir büro açılacak zannedildi. Sadece tek bir çalışanın olduğu bir temsilci atadılar. İnsanlar da bu kadar para toplanınca bu az değil mi dedi. Yani aslında rakamlar tutuyordu ama vaat biraz fazla büyük geldi. Sonra hayal kırıklığı oldu. O dengeyi de iyi sağlamak lazım. Kitle fonlaması da bu. Şimdi ikisini bir arada birlikte bir konuşalım. Zorlukları neler? İkisi için de benzer zorluklar var. Bir kere gene doğru kitleyi bulmak. Şimdi çok insan okuyor olabilir bizi. Biz siyaseten angaje, politik duruş belli bir mecra da olabiliriz. Belki bizimle yakın politik çizgide olan okurlarımız olabilir ama onların o kadar da maddi gücü olmayabilir. Maddi gücü olan Bazı okurlarımız da politik olarak o kadar angaje olmadıkları için belki de bize para vermeyi çok da istemiyor olabilirler. Yani bizi sevenlerle bizi destekleyebilecekler aynı insanlar olmayabilir. Ya da biz onlara henüz ulaşamamış olabiliriz. Bu gibi zorlukları aşmanın yolu nedir? En başta söylediğimiz misyon, hedef, strateji, taktik, araçlar. Bu çizgiyi ve de M I S, değil mi? Orada işte sürdürülebilirlik, içerik e, vesaire bunları bir oturtmamız gerekiyor. Aynı çizgide olmaları gerekiyor ki bizim yaptığımız iş doğru insanlara hitap ediyor olsun ve doğru insanlar da bizi desteklemeye hevesli, gönüllü ve imkan sahibi olsunlar. İkincisi, insanları ikna etmek. Tamam, bizi okurken iyi. Twitter'dan okuyorlar, tweetlerimiz komik geliyor, paylaşıyorlar. Belki de işte çok muhalifiz. Bizi paylaşmak onlar için böyle diğer insanlara karşı onore edici ya da aa ne güzel insan, o da bu mecrayı takip ediyormuş diyecek bir içerik yapımız olabilir. Bizi marka olarak seviyor olabilirler. Bir mecra olarak bizi seviyor olabilirler. Ama iş destek istemeye gelince bu çok gördüğümüz bir şey. Türkiye'de özellikle haber mecraları para isteyince şöyle bir yaklaşım oluyor. İşte gazetecinin işi para kazanmak değil. Gazeteci gazeteciliği gazetecilik için yapar. İşte iyice dilenmeye başladınız. Bizim size ver... Yani çok olumsuz yargılar olabiliyor. Bunun neden olduğu tarihsel olarak, sosyolojik olarak konuşulabilir. Çok önemli değil şu anda. Asıl mesele şu. Önce bizim ikna olmamız gerekiyor. En başta bunu konuşmuştuk zaten. Gazeteciliğin paraya ihtiyacı var mı? Var. Gazetecinin para ihtiyacı var mı? Var. Nereden gelecek? Onu konuşuyoruz. Şimdi buradayız. Ne demiştik? Paranı kim verirse patron o. Biz paramızı devletin değil, işte o kurumun, bu mecranın, şunun, bunun, markanın vesaire değil. Öncelikle, hani onlardan destek alıyoruz. Öncelikle okurlarımızdan gelmesini istiyoruz. Yetmiyor. Sadece bir abonelik de dayatmıyoruz. Diyoruz ki zaten yapıyoruz bu haberciliği. Bunu sürdürebilmemiz ve daha fazlasını yapabilmemiz için desteklerinize ihtiyacımız var. Dilenmeden, doğru dili kullanarak, sunduğumuz değeri göstererek belki diyeceğiz ki bakın şu haberi hatırlıyor musunuz? Bu haberi biz yaptığımız için şu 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 insanların hayatı değişmişti. Şu işçilerin hakkı alınmıştı. Bu çocuklar tacizden kurtulmuştu. Biz burada çalınan paraları gösterdik. Şuradaki yolun haberini biz yaptık. Ya da bütün pandemi süresince size doğru bilimsel sağlık bilgisini biz aktardık. Daha da iyisini yapabiliriz, yapmak istiyoruz. Somut şeyler de söylenebilir. İşte planlarımız arasında şunlar var, İzmir bürosu kuracağız, sağlık muhabiri tutacağız, şöyle geliştireceğiz gibi.
Ve insanları ikna etmeliyiz. Eğer sadece şu olursa biz battık, öldük, bize destek verin. Yani bu şekilde bir kez belki alırsınız ama onun devamının gelmesi zor. Bir kez olması bile zor. Yani orada para ile para istemeyi geçiyorum. Parayla herhangi bir temas etmekten bile imtina etme durumu var. Bunun tabii çok sorunlu olduğu kesin. Neden? Yaptığımız için iyi olduğunu düşünüyorsak, bunun kendimizi de geçtim, kamuya bir artısı olduğunu düşünüyorsak bu işi daha iyi yapabilmek, daha uzun süre yapabilmek, daha geniş kitlelere ulaşabilmek için daha fazla kaynağa ihtiyacımız var. Buna ulaşmak için de insanlara gidip dürüstçe soruyor olmaktan herhalde gocunacak bir şey olmasa gerek. Orada ama dilin nasıl olacağını da orada ince bir ayar var. Burada e, ayarını çok kaçırmamak gerekiyor. Şimdi bir sefer aldık ama burada sürekli akışı nasıl sağlayacağız? Bu bir zorluk değil mi? Guardian da bunu yaşamıştı. İlk sene Trump etkisiyle mesela insanlar verdi ama ikinci sene daha zor olabiliyor. Orada şunu yapmakta fayda var. O bir sene boyunca neler yapıldı? Yani bu bağışlarla neler yapıldı? Şu kadar haber, böyle etki, şu kadar muhabir, yeni editörler vesaire. Somut şeylerden bahsetmek. Türkiye'de biz somut şeylerden çok bahsetmiyoruz. Çok geniş, soyut konuşuyor. Somuttan bahsederseniz, gerçek başarı hikayeleri sunarsanız insanları çok daha kolay ikna edersiniz. En güzel yollarından biri de testimonial'lar. Yani halihazırda abone olmuş insanların insanlardan aldığınız görüşler. Evet, bu mecraya şöyle bir destek verdim ama bir senedir yani aldığım haberleri çok memnunum. Daha da fazlasını yapıyorum. Gerçek bir yüz gördüğünüzde yaklaşımınız da değişiyor. Şimdi bunlar zorluklarıydı. Bir de hani adım adım neler yapabiliriz? Buna bakalım. Bir, dilencilik yok. Bunu zaten konuştuk. Siz değer sunuyorsunuz ve bu sunduğunuz için destek istiyorsunuz. Değil mi? Öncelikle değeri sunuyoruz. Bir şey sunmanız, bir şey gerçekten yapmanız, sonra da o yaptığınızı bakın yaptım demeniz gerekiyor. Doğru insanlardan destek isteyin. Yani işte zaten lise öğrencisi, üniversitede öğrenci vesaire, cebinde hani kendine kadar yeten bir harçlığı var. O insanlar şu anda büyük bir şey istemek zorunda değiliz. Ama deriz ki mesela şu anda üye ol istersen, günü gelince bana destek de verirsin. Gene aynı şey, ödemeyi kolaylaştırın. Yani bir de bağış yapıyoruz değil mi? Türkiye'de bunun hukuki şeyleri de farklı. Bazı durumlar bağış yapılabiliyor, yapılamıyor. Bazı abonelikler aslında bağış. Bildiğimiz anlamda bağış ama adı abonelik. O, o da olabilir. Orada şöyle bir mesele var. İnsanlar o arayüzde kafaları karışırsa, tam olarak onlara hani ne sunuyoruz bunu bilemezlerse Çok etkili olabileceğini zannetmiyorum. Bir de tamam bize destek veriyor. Neden onlara ekstra bir şey sunmayalım? Mesela bağışçılarımızla ayda bir işte birkaç köşe yazarımız bir yemek yese ya da Zoom toplantısı yapsalar ya da onlara özel bir içerik olsa, haftada bir özel bir bülten gitse çok büyük fark yaratabilir. Bunu podcastler özellikle Patreon destekçilerine özel içerikler sunarak güzel yapıyorlar. Burada anlamlı bir ilerleme olacağını düşünüyorum ben. Sırasıyla ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle destekçi, öncelikle iyi bir gazetecilik yapmamız lazım zaten. Bu böyle de bu cepte. Sonra destekçi bulmamız, yani kitleyi karar vermemiz lazım. Bunlara değer sunumu ve bağışları almalıyız. Sonra bu destekçilerimizden her sene ya da tekrarlanan aralıklarla gene destek alabilmeliyiz. Yani en önemlisi ilk ulaştığımız insanlardan sürekli bir destek alabilmek. Sonra yeni destekçilere gitmek. Her zaman eldeki kitlemizi tutmaya, bir sadakat ilişkisi yaratmaya çalışıyoruz.